Meslek liselinin staj mağduriyetlerine onlar da pek çok mesaj var. Biz de sahipsiziz diyorlar.
Staj parası yatmadı. Bekliyoruz hala, 4. ayımız bu arada.
Ekim, Kasım, Aralık itibariyle 3 aydır ödenmiyor bu katkı payları.
O kadar çalışıyorsunuz ve emeğinizin karşılığını almıyorsunuz.
Meslek lisesi öğrencileri zorunlu stajını okudukları mesleğe dair işletmelerde yapıyor. Ücret olarak da 767 lira alıyorlar. Bunun 511 lirasını devlet teşvik olarak işletmelere ödüyordu. Kaynağı da işsizlik fonuydu aslında ama Eğitim İş Sendikası'na göre o ödeme durdu. Bazı firmalarda devletten para gelmeyince stajyerlere yaptığı ödemeyi durdurdu.
500 lira kadar miktarı bile devlet tarafından karşılanamayan bir ücretten bahsediyoruz. Devlet ödemiyorsa ben niye ödeyeyim diyenlerin sayısının arttığı ve öğrencilerin de bu süreçte zor durumda bırakıldığını görüyoruz.
Bir öğrenciyi çalıştırtıp bir de ona para vermemek çok zalimce. Ekonomik şartlar altında biz daha çok eziliyoruz.
Yeni eğitim yılı için meslek liselerine yazı gönderildi. Desteğin geçen sene sona erdiği bu sene de devam etmesi için mecliste yasalaşması gerektiği hatırlatıldı. Eylül'den bu yana firmalara teşvik gitmeyince bazıları stajyerlerin ücretlerini ödememeye başladı.
Burada gerçekten işletmelere, sermayeye hizmet edecek de devasa bir iş gücünden bahsediyoruz aslında. Ucuz iş gücünden, çocuk işçilerden, öğrenci emeği üzerinden bir kar etme hırsından da bahsediyoruz.
Bu devirde para öğrenci için de çok kıymetli.
Tüm çalışanlar için olduğu gibi öğrenciler için de alın terlerinin karşılığını almak çok kıymetli. Mesailerine devam ediyorlar. Bir an önce adım atılmasını, devletin firmalara, firmaların da kendilerine ödeme yapmasını bekliyorlar.
Devlet öğrencisine bakmalı ki sonrasında öğrenci devlete hizmet etsin.